E, bize çok sık sorulan bir soru, e, fibrojel enjeksiyonları, işte acaba P R P aynı şey mi, kök hücre nedir? Burada bir karışıklık var. Bunlardan çok basitçe bahsetmek e, gerekiyor belki de. Şimdi yüzün yaşlanmasına, cildin yaşlanmasına baktığınız zaman aslında burada e, temel, ciltteki temel problem içerideki rejeneratif hücrelerin azalması. O zaman benim yapmam gereken şey deriyi gençleştiren, burada santimetre kareye düşen yenileyici hücrelerin sayısını artırmak. O zaman benim yenileyici hücrelere, yani kök hücrelere ihtiyacım var. Bunu elde etmenin şu anda iki tane yöntemi var. Bunlardan bir tanesi hastanın kulak arkasından küçücük bir parça deri alıp, küçük bir parça, bunun içindeki kök hücreleri ya da fibroblastları alıp kültüre edip geriye enjekte etmek. Bu yöntemin avantajları, dezavantajları neler? Ee, çok az miktar deri aldığımız için buradaki hücre sayısı çok az. Bunu kültüre etmek, yani sayılarını artırmak gerekiyor. Bu aşağı yukarı üç hafta süren bir e, süreç. Daha sonra da enjekte edebiliyorsunuz. Özellikle ciltteki ince kırışıklıklarda bu yöntem çok başarılı. Aynı ya da benzer kök hücreleri hastanın kendi yağından almak mümkün. O zaman ne yapıyoruz? O zaman çok daha fazla miktarda yağ almak mümkün. Dolayısıyla bu hücreleri çoğaltmak gerekiyor, gerekmiyor. Yani beklemek gerekmiyor. O zaman yağ alıp içinden kök hücreleri ayırıp hemen enjekte edebiliyorsunuz. Fibrojele göre ya da fibroblast kültürlerine göre yağdan elde edilen kök hücrelerin avantajı bu. Peki P R P burada nerede kalıyor? Çok başka bir yerde kalıyor. E, kök hücre nakilleriyle P R P'yi karşılaştırırsak bu aslında bir yere ekmek vermekle oraya ekmek fabrikası kurmak arasındaki fark gibi. P R P oraya ekmek göndermekse e, hücreler ekmeği üreten ya da o P R P'yi üreten e, hücreler oldukları için oraya hücrelerin nakli o bölgeye bir ekmek fabrikası kurmak gibi oluyor.